Evet. Dersimiz şey hakkındadı. Namaz hakkında. Biraz acele ettik. İşimiz var. İşimiz olmasından dolayı zaman müsait değil. İnşallah daha sonra gene şey yaparız. İzah ederiz, şey yaparız. Namaz hakkında ders yapmış. Namazın hikmetleri. Demek ki yani illa Müslüman namazını kılmak zorunda, kılmazsa olmaz. Zaten Ramazan'a az kaldı. 15 gün veya 14 gün falan var. Yani Müslümana farz da 5 vakit namaz, Ramazan ve 7 kebairi, 7 büyük günahları terk. İnşallah şey deriz, tabi namazın manası, anlamı, hikmeti, sırları bunlar böyle çok zamanla izah edilir, şey yapılır. Orada Arapça ifadeler geçti. Onları biz şey yapmadık. Bazen geçtik, bazen söyledik. Ve Salatül Fecr sabah namazı. Salatül Fecr sabah namazı. Salatül Zuhur öğle namazı. Salatül Asr ikindi namazı. Salatül Mağrib akşam namazı. Salatül İşa ise yatsı namazı. Orada geçmişti ya. Yani elbette yani Cenab-ı Hak bizi ne için yarattı? İmtihan için. Yani hiçbir şey kendi kendine olmaz. Kendi kendine olmadığı için elbette insan yaratılmıştır. Ve biz de yaratılmışız. Demek ki yaratıcının bizden istekleri var, değil mi? Talepleri var. O halde insan Rabbine secde edecek. Rabbine secde etmezse olmaz. Böyle, böyle rastgele yaşanmaz. Rastgele yaşanmaz. Yani bizi Allah yaratmıştır ve hayatımızı o devam ettirir. Ve bize son noktayı o bırakacaktır. İmtihan halindeyiz. İslami kurallar neyse onların içerisinde bulunmak zorundayız. Yani böyle olmaz. Yani hayatımızı, ömrümüzü, vakitlerimizi yani <clears throat> sünnete göre, İslami kurallara göre. Ondan sonra zaten 5 vakit namaz kolay. Ramazan orucu. Yani derslerimiz ekseriyetle iman hakikatları hakkında oluyor. İman dersleri, imani dersler. Diğer zaten o kayıtlar var. O kayıtları takip ederseniz tafsir dersleri vardır. Akşam namazı girdi. Namazı kılmak zorundayız. Namazdan sonra inşallah şey olursa yine devam edebiliriz, şey yapabiliriz. Varsa kafaya takılan sorular sorulabilir, şey yapılabilir. Yani durumlar öyle yani demek ki yani yaratılışın gayesi Allah'a iman. Değil mi ya? Allah'a iman. Diğer tabiriyle iman-ı billah. Ondan sonra iman kuvvetlenirse ondan ne doğar? Marifetullah. Allah olan marifetullah, Allah'a bilmek. Ve o da kuvvetlenirse ondan ne doğar? Muhabbetullah. Allah'a olan muhabbet. O da artarsa manevi hazlar oluyor.
Manevi hazlar mesela milyonlarca meşayih kiram, mesela evliya bunu göstermişler. Ve onun için onları takip etmek zorundayız ve takip edeceğiz. Yoksa bu vakitler elimizden gider. Onun için kimse kendisini ölümden kurtaramaz. Elbette bu hayata son noktayı bırakacaklar. Onun için yani nefsimizi terbiye etmeliyiz. Onu demek istiyoruz.